Hoş geldin.
Buldum. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada bir duvar var ve duvardan böyle içerisinde boşlukların olduğu bir şekilde bize doğru gelecek. Biz de o şeklin içinden geçmeye çalışacağız.
Evet. Tamam. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Daha önce oynadığım bir şey. Böyle şekiller yapacağız ve oradan geçmeye çalışacağız.
Oh, sen neler yapıyorsun? Evet, bu oyun yeni bir oyun değil ama çok eğlenceli ve bence ikimiz bu oyunda çok eğleneceğiz diye düşündüm.
Tamam. Haydi bakalım. O zaman yarışmanın bitmesini bekliyoruz içeri girmek için.
Evet.
Tamam.
Ben de bakayım şimdi.
Hadi bakalım. Oo, bir kişi kaldı. Kaç kişi kaldı? Bir kişi kalmış.
Bire bastığımda böyle yerde böyle duruyorum. İkide ne yapıyorum?
Aynen.
İçinden mi geçiyorum? Böyle içinden geçiyorum. Üçte...
Ve üçte oturuyorsun. Başlıyor bu arada. Elendiler mi?
Oo, dörtte de bak bak amuda kalkıyorum.
Yok bakayım. Aa evet. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Girebiliyor mu? Aa giremedim. Giremedim.
Evet, giremedik henüz. Oyunu bekliyoruz şu anda.
Bakayım atlayabilecek mi? Aa yumurtanın içinden geçmesi lazım arkadaşlar.
Yumurta geldi. Aa, geç.
Aa geçti. Aa geçemedi düştü.
Geçemedi.
Puan vermedi galiba. Dur bakalım. Ay, aa bir dakika girdim ben buraya.
Bak. Kırmızı takım, mavi takım ve sarı takım varmış. Sen sarı takımdasın, bense kırmızı takımdayım.
Evet. Aa attı. Beni attı.
Çünkü...
Çünkü şu an sizde.
Oha.
Tamam okey anladım.
Ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi?
Kalbin olduğu yerden dalman lazım.
Tamam tamam tamam. Daldım. Aa!
Aa geçtiler.
<laughs>
Geçtiler. Tebrikler tebrikler.
Evet, geçtim. Duvardaki de. Oy. Oy.
<laughs> Duvar geri geri geldi arkadaşlar.
Geri geri geldi. Mavi takımda sıra.
Ee ben hangi takımım? Sarı takımım.
Sen sarı takımsın bak. Senin ismin sarı yazıyor.
Olamaz. Biz sıfırız. Sıfır puanız arkadaşlar. Hadi yapacağız. Geçemediler.
Ana.
<laughs>
Yo, geçtiler.
Geçtiler mi? Anlamadım.
Bir kişi, bir kişi.
Verdim puan.
Bir kişi geçti.
Vallahi sıra bize geliyor.
Sıra sana geliyor. Sıra sana geliyor.
Bizim takım, bizim takım dikkat, bizim takım dikkat. Aynı şey mi geliyor?
Oo.
Oo, be,
Ben soldan geç.
e, oturarak
En sol, en sol. Otur, otur, otur.
solda hiçbir şey yapmadan durarak geçeceğim.
Otur.
Durarak geçeceğim. Geçtim, geçtim, geçtim.
Oo.
Kişi düştü. Ya abi niye düşüyorsun Jaden ya? Jaden düştü arkadaşlar.
Ay, sıra bizde mi?
Bakayım aynen sıra sizde. Allah'ım inşallah zor bir şey gelir.
<laughs> Hayır.
Düştü. Aa da kazandılar yani.
Ben kazandım.
Kazandılar arkadaşlar.
<laughs>
Buradan başlıyoruz.
Şimdi tekrardan karılıyor. Karıldı bak, sen maviye geçtin. Ben gene kırmızıdayım ya.
Evet. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeyim. Kırmızıda bir kişi var.
Ama ben de kırmızıda gözüküyorum.
Aa, tek tek oynuyoruz bu bölümde.
Allah.
Hadi düş oğlum, hadi düş. Aa, düştü. Düştü.
Aa! <laughs>
<laughs> Geçemedi arkadaşlar. Çok, çok. Bunda dive yapacaktı. Dalması gerekiyordu. O yüzden geçemedi. Geçmiş olsun, elendi.
Ya inanmıyorum. Aha. Hadi geç, geç.
C, hadi bak.
Oo, çok zor, çok zor. Tamam.
Dalması lazım yani.
Dal. Dal şimdi. Hadi.
Dalması lazım.
Ana.
Abi Ceylan hiçbir şey yapmadı.
Abi.
Elendi.
Abi.
Elendi.
Hiçbir şey yapmadı. Hop, havuza girdim.
Sıra kime geliyor bakalım.
Ben de, ben de.
Aha sen de, sen de. Bak. Çok iyi oynamalısın. Aha.
Seninki, seninkini yapacağım.
Ya, üç geldi. İstersen dalabilirsin.
Ben oturdum.
Çok easy'ydi ya. Çok easy'ydi.
<laughs>
Keşke. Bana var ya en zoru gelecek. yüzde yüz eminim arkadaşlar. Bak şimdi Heronpuppy saçma sapan şey gelecek. Heh, neyse. Abim şimdi dalmayacağım. mister Rami. mister Rami bundan
Oo, bu çok kolay. Çok kolay.
araba geliyor. O sağlı sollu.
Aa.
<laughs> Hayır, o kadar kolay değil.
<laughs>
<laughs> Gitti gitti gitti. Aa, de, gitmedi arkadaşlar ya.
Kazandı. <laughs> Ya o senin takım arkadaşın.
Bu güzel mi? Öyle mi?
Evet.
Bakayım aynen ben bunu kimmişim bu arada. mister Rami. Sıra bana geldi kesin.
İstersen. Aha, sende sıra.
Aa, ben dedim. Bakayım bana ne geliyor. Bak çok kolay bir şey gelecektir kesin.
Aa. <laughs>
Allah, en zoru geldi bana. Dalmalı geldi. Dalmalılar çok zor. Bismillah.
Hadi.
Arkadaşlar doğru demem lazım. bir, iki, üç. Ah! Hayır. Geçtim, geçtim, geçtim.
<laughs>
Clear dedi. Oh, son anda geçtim.
Tebrik ederim. Hadi hadi.
Allah!
O mavi takım yirmi puan oldu. Sen bizi geçtin.
Evet. Çünkü bana en zor geldi.
Gel gel. Buradan bak bak buradan kıyafet giyebilirsin istersen.
Dive, dalmalı. Hmm, bastım. Oha, kıyafete bak arkadaşlar.
<laughs> Robotik bir kıyafetmiş.
Ha, bu
Bu arada kıyafetlerini çok beğendim.
Hayır, geçemedi. Geçemedi. Kız, kız düştü. Çarpı verdi. Fail verdi. Fail verdi.
Vallahi sarı takım biliyorsun bizim rakibimiz.
Sarı takım rakip. Aynen.
Aha.
Um, hangi takım önde acaba şu anda?
Sen, sen öndesin. Mavi takım önde.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu zormuş yani.
Yok ya.
Dalması lazım. Emin misin? Bak.
Geçti mi?
Hayır. <laughs> Fail.
<laughs> Aa!
Abi oradan da geçebilirsin bu arada. Suya düş suya düşmediğin sürece oradan geçebilirsin.
Bir şey.
Ben öyle geçtim.
Bak şöyle yan yan dursaydı geçemez miydi şöyle yan?
Delik. Aslında yan durdu ama e, olmadı. Şöyle durdu sanki.
Şimdi takımlı. Ay.
Aha. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Kırmızı takım elendi. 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 Araba geliyor çarpacak.
Allah! Allah! Easy'ymiş bu. Baby driver easy diyor.
Geçemeyecekler, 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 geçemediler.
Aa!
Aha geçemedi.
<laughs>
Ana bir tek sen geçemedin galiba. Atlayabilirsin. Oo.
Hayır geçtim, clear dedi.
<laughs> Player'ı ortadaki çocuğa verdi. Siz ikiniz de elendiniz. İki çarpı attı size.
Ya ya.
İki çarpı. Hadi bak bizim takım bak. Abuba, bla. Bak düzgün.
Seni göreceğiz.
Aa, çok iyi.
Aa, çok kolay geldi.
Hiç kıpırdama Papi'ye.
Haksızlık ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fark etmez ki zaten. Şuradan dive bile atarım yani. Ya abim niye düşüyorsun ya? Bu çocuk düştü.
<laughs>
Tamam ikide ikide iki yap, şey yaptık.
Ma- mavi takım, mavi takım kırk puan, kırmızı takım yirmi puan, sarı takım sıfır puan.
Bir kişi elendi. Maviler pro. Sarı takım bakayım puan alabileceğim mi buradan? Yani
Arkadaşlar olamaz ya, kaybettim.
oturacaksınız bak. Sadece oturacaksınız. Ne yapıyorsunuz abi? Bunların ikisi herhalde oynamıyor arkadaşlar galiba. Ne yap? Oyunu açtınız, yemek mi yiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bitti. Ve maviler kazandı.
Öyle mi dedi? Ben görmedim. Aa evet, Blue Team won the game dedi. Yes!
Böyle bir şey olamaz. Bir bir olduk.
İşte bu be. İşte bu be.
Ya inşallah aynı takıma düşeriz. Aynı takımdayız.
Solo. Bunda solo diyor ama.
Önce solo, sonra takımlı oynuyoruz.
Aa, okey okey tamam.
Ee, ne?
Aha.
Dive, dive yapacağım değil mi?
Bütün tuşlara bas. Bütün tuşlara bas.
Doğru değil mi?
Aynı anda bütün tuşlara bas. Aa!
Yo, geçtim.
Geçti. Tebrikler. Bir an var ya gittin sen.
Teşekkürler. Bak seninle aynı takımdayız ha.
Evet bu sefer aynı takımız var. Hadi şampiyon. Aa sıra bana geldi. Gene kolay bir şey gelecek bak. Oturdum bekliyorum. Abo! Nasıl yapacağız? Die diyeceğim galiba.
Dive, dive.
Hadi bakayım.
Dive diyeceksin. Hadi.
Bekle. Die. Woohoo! <laughs> Yes.
Oo, yirmi puan. Bu arada bir şey diyeceğim. Burada senin niye balonunun içinde sen varsın?
Aa!
<laughs>
Nasıl oldu böyle bir şey? Bir tane daha Heronpuppy olabilir mi oyunda? Yok.
Yok. Aha.
Takipçimiz bir.
Hadi yaparsın. Yaparsın bunu. Dive diyeceksin. Dive. Aferin be.
Tamam yaptı. Aa yapamadı. Yapamadı. Yapamadı Ceren. Çarpı yedi.
Ana. <laughs> Yapamadı.
Yani hem dalıp hem yapamadın ya. Hem daldı hem yapamadı arkadaşlar ya.
Ya. Neyse bak. Bakalım. Aa, mavi takıma geçti şimdi. Aa, canavar çıktı. Ve zorluğu da normalmiş.
Bu çok zor. Bak bunu yapamayacak Abba. Bak Abba şimdi değil de Abba. Şimdi değil de Abba. Ah.
Aboba. Geçti mi? Geçti.
Abba geçti mi? Aa aslanım benim. Aslanım benim. Helal olsun sana.
Helal sana be. Ya
Bizim takımdayken yapamıyor. Mavideyken yapıyor.
ya niye destekliyorsun? O bizim takımımızda değil ki.
Ya biz yeneriz bunları. Fark etmez ya.
Oo, zor geldi. Uçak. Bu zormuş.
Bence nene, nene bunu yapamaz.
Dive, dive.
Nenenin kafası inmiş.
Nene, dive. Ana.
Ben dedim ya.
<laughs>
Yine bekliyorsun öyle. Bassana tuşa nene. Bu arada benim balonum niye nasıl çıkabildi ben onu anlamadım abi.
Senin balonun çıktı. Aha, sarı takıma geçti. Bu arada biz öndeyiz kırmızılar olarak. Hah bak, sit sit yapacaksın.
Evet.
Yok.
Yok bu oynamıyor bence. Aa o geldi geldi.
Dive.
Abi dalmayacağım, dalmayacağım, dalmayacağım. Neyse bu da ya kazandırıyor dalmakta yani sonuçta.
Kazandı.
Tebrikler.
Ve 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 skor tablosunda sarı takım da on puan oldu. Bak bu kız da yaparsa bize yetişirler.
Şu an biz öndeyiz.
Obo, bu çok zor.
Hmm, biraz zormuş.
Impossible geldi ona.
Gerçekten zormuş. Bu var ya.
Hadi.
Aa gitti.
Aha.
Yengeçti geldi. Harbiden zor bir şeymiş ha arkadaşlar. Tamam bak biz öndeyiz değil mi?
Gerçekten de.
Biz öndeyiz doğru.
Biz öndeyiz. Woohoo!
Yani, takım oyunu geliyor.
Aha.
Hı. Sakin. Mavinin burada ne işi var? Ha çıktı.
Dive.
Tamam kolay.
Hadi.
Almak.
Hazır mı?
Ortada dive'liyoruz. Sakin olun, sakin olun. Dive'a basıyoruz abi. Anam, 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 anam.
<laughs>
Geldim, geldim, geldim. Olmadı mı ya? Olmadı ya. Arkadaşlar düştüm, bizim takımın puanını kırdım.
Ben de düştüm. İkimiz de yapamadık. Yanımızdaki kız yaptı.
Aa, İnşallah aboba düşersiniz. Aa Impossible geldi.
İnşallah düşer.
<laughs> Impossible geldi.
Oo. Bir de üçü de düştü. Üçü de düştü.
Gitti gitti. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bak bak bak.
<laughs> Üçü de gitti.
<laughs> Arkadaşlar üç çarpı bir.
Üçü de gitti.
<laughs> Allah.
Şimdi, şimdi sarı takımda.
Kapının arkasında
Sarı takımda.
kazandık. Eğer bunlar da geçemezse kazandık.
İki. Oo.
Aa,
Impossible.
çok şanssızlar. Dive demeniz lazım. Bakalım dalabilecekler mi? Dalamadı, da, dalamadı, dalamadı. Üçü de ikisi de.
Alamadılar ikisi de.
Ö, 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 ö.
Biz kazandık.
Tamam. Evet.
Bakalım bakalım. Blue, Red Team, Red Team'de.
Right team win.
Woohoo! <laughs> Arkadaşlar bugün sizinle birlikte duvarlardan, duvardaki deliklerden geçmeye çalıştık şekiller bularak. İnşallah siz de geçersiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.